Abi paketi bana versene ya.
Efendim yoğun bir çalışma var. Kolay gelsin. Hasta kurtarma operasyonu var herhalde, değil mi abi?
Evet.
Hava çok soğuk. Efendim sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Çengilli muhtarıyım. Adım Nimetullah Bilgi. Köyde hastalarımız var. Ee, özel idareye gelmiş yol açıyor. Özellikle özel idareye teşekkür ederim. Sağlık e, Bakanlığı'ndan şey gelmiş. Onlara da teşekkür ederiz. İşte biz çile çekiyoruz. Hepimizden Allah razı olsun.
Yollarınız kapalı.
Evet, yollarımız üç gündür kapalı. Şu anda yollarımızı açıyoruz. Gelmişler, yollarımızı açıyorlar.
Daha Eskişehir'den geldik geldik burada yolda kaldık.
Evet.
Geçmiş olsun efendim.
Sağ ol, Allah razı olsun benim babam.
Tamam, hadi görüşürüz. Aslında.
Abim geçmiş olsun. Çocuklar rahatsız. Geçmiş olsun. Hastalar aldınız.
Evet, hastaları getirdik. Ee, yoğun bir çalışma var, yoğun bir tipi var. Özel idare teşekkür ederim. Özellikle Kaymakam Bey'e, e, İl Özel İdaresi'ne, sizlere. E, şimdi yine hasta almaya gittik. O hastalığı da getireceğiz. Özellikle şefime, Gafur abime ben özellikle çok çok teşekkür ediyorum. Allah onlardan razı olsun.
Abi kolay gelsin. Yoğun bir çalışma içerisindesiniz.
Teşekkür ederim siz de. Hoş geldiniz Ali Bey. İşte görüyorsunuz bizim burada hava şartları fırtına esiyor. Ee, yollarımız çok kar. Fırtına nedeniyle ikide bir doluyor. Yani biz ulaşıma zor ulaşım yapıyoruz.
Kaç saattir uğraşıyorsunuz efendim?
Şu anda sabah yediden beri girmişiz bu yola. Ancak Çengilli'ye girmişiz. Bundan ileri Ülker köyümüz var. Bir de sol tarafta Karaboncuk köyümüz var. Daha bunlar duruyor efendim.
Pipiden dolayı açıyorsunuz, kapatıyor, açıyorsunuz, kapatıyor.
Fırtınadan dolayı doluyor. Tekrar açıyoruz. Yetiştiremiyoruz yani bu şekilde.
Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Nasılsın?
Sağ olun, hoş geldiniz.
İyi bir çalışma yapıyorsunuz bugün.
Teşekkür ederim.
Yo, hasta için yolları mı açtınız?
Evet, sabah sabah sekizden beri yoldayız.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Kars İl Özel İdaresi.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Ee, e, özel idareye teşekkür ediyoruz. Özellikle özel idare şefimiz Gafur abiye. Köylüler de burada. Hepimiz özel idareye teşekkür ediyoruz.
Çalışmalardan memnun musunuz arkadaş?
Evet, sağ olasın.
Hadi geçmiş olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Vallahi geçtin abi orayı. Efsanesin ya. Geç hala geç.
O araba gidiyor.